Şimdi bir de tertip deriz biz. Tertip de dokuzuncu emisyon diye siz araya bir şeyler zaten sıkıştırırsınız. İşte kapı açılıyordu o anda işte bilmem neler ama işte tabii eskiler siz bilmediğiniz için anlatsak da boş. İşte böyle gidiyor. İnşallah siz de ileride işte müdür olursunuz, amir olursunuz, öyle gider.
İnşallah.
İşte Vedat Duman siz misiniz abi işte soruyor bir şey işte zaten. Birinci emisyondan günümüze kadar olan bana e, sene bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizler birinci emisyonda Atatürk'e geçiş olduğunu ve hala da Atatürk'ü
Yani para öyle bir
burada mesela güven anıtı
başkası.
burada anlatıyor. Burada görmüş olduğumuz paralar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki burada dokuz emisyonu bir arada görebiliyoruz. Demek şu anda kullandığımız paraların en son paralar dokuzuncu emisyon paraları. Bu paralarda görüyorsunuz her birinin bir değişik anlamı var. Görüntüleri değişik. Burada elimizde görmüş olduğumuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çeşit emisyon parasını görüyoruz. Birinci emisyon parayı görüyoruz. Bu Cumhuriyetimizin ilk bir lirası. Fransızca bir lira yazılı. Cumhuriyetimizin ilk parası. Bunlardaki filigran farkı sade Atatürk'ün filigranını görmekteyiz. Ama şerit anca son zamanlardaki paralarda şeriti görmekteyiz. Mesela ben seneler önce bir mecliste İkinci emisyon ve beşinci emisyon olsun, son emisyonlar olsun. Şimdi bu paralar e, Ankara başkent, Merkez Bankası Ankara'da olduğu için bu paralar da nispi şekilde işte Ulus, Kale, Meclis, Merkez Bankası, daha ziyade Ankara'nın motifleri ve resimleri konmuş.
Tabii.
Tabii ki mutlak surette ilk birinci emisyon paraları en değerli paralar. Dört pul bir arada. Ben ondan beş altı tane pulu koyacağız. Bu görmüş olduğumuz bir lira için söylüyorum. Bu esasında bir reşat altın değerinde. O zamanlardan da reşat altını çok büyük bir para. Belki bununla e, bazı ben duyumlar almıştım bazı kişilerden. Mesela bundan yirmi tane kağnı üzüm alıyormuş. Bu bir liraya. O zaman kağnı arabalarıyla bir bahsetmişti babası. Bundan yirmi tanesine yirmi K'nın arabasına bir tane bu bir lirayı vermiş. Ama diğerlerinin tabii ölçümleri değişik. Bunun mesela elli lirasına Necati Bey Caddesi'nde, yani Ankara Necati Bey Caddesi'nde bahçeli bir evi bunun elli lirasına satıldığını söylemişlerdi. Ben de aklımda olan bir şeyi söylemek istedim. Değeri o kadar yüksek.
Oldu diye. Aslında öyle bir şey yok. Yani kastı öyle.
Burada görüyoruz iki tane elli kuruş. Bu para İngiltere basımı. Bu para görüyorsunuz Alman. Bu dönemde neden iki tane elli kuruş var? Bu elli kuruş, üçüncü emisyon elli kuruşu İngiltere'den buraya basımı yapılmış gemiyle gelirken
Sabit tutalım abi. Sabit tutalım konuşurken. Tamam, devam et.
gemiyle gelirken bu para torpillendi ve bu batırıldı. Bu paralar batınca Yunan kıyılarına bu paralar serpildi ve kıyılara vurdu. Bunu alanlar tabii ganimet bulduk diye de Yunan halkı çok sevinmiştir bu para. Kaldırıldığı için hemen bunun yerine, tedavülden kalkan paranın yerine de bu elli kuruş basıldı ve bu tedavül gördü. Bu elli kuruş nasipsiz ve tedavül göremeyen Türkiye Cumhuriyet paralarımızdan bir tanesi.
Ben. Ben bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren istiyorum.
Görmüş olduğumuz burada üç tane bir lira var. Bu Osmanlı bir lira. Yani bir gayme. Gayme nedir? Gaim olan, yerine geçen. Yani bu para Osmanlı Reşat döneminde kullanıldığında bir lira bir altın karşılığı, altın reşat karşılığı. Ama bizim köylümüz nispi şekilde altın reşatı almış, bunlara çok itibar göstermemiş. Kağıt para yırtılır, bozulur, yanar, çizilir diye. Bu da çok ilginç bir şey. Onun için bu altın karşılığı olan gaim dediğimiz işte gaim olan yerine geçen manasınadır. Bu arada da Osmanlı dönemindeki ara paradır bu. Çok kısa bir süre kullanılmış. Bu Osmanlı ile Cumhuriyet arasındaki geçiş dönemi. Bu da bir liradır. Yine Osmanlı'nın son dönemi. Cumhuriyet'in ilk dönemindeki para da bir lira. Cumhuriyetimizin ilk parası. Fakat en ilginç olan bir şey, seneler geçmesine rağmen bu üç para aynı anda ülkemizde tedavül etmiştir, kullanılmış. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir olaya rast gelinmemiştir. Osmanlı ile Cumhuriyet'in ilk yılları arasında, ama aradan on sene yirmi sene geçtiği halde bile Cumhuriyet'in ilk bir lirası çıktığında Osmanlı bir lirayla yine Osmanlı bir lira geldiğinde aynı değerden işlem görmüş.
Tabii bir şey de denmedi artık, ağzından çıktı.
Merkez Bankası'nın Emisyon Genel Müdürü, Genel Müdür